Deniz araçlarıyla saygı seyrine katıldılar. Boğaz kıyısındaki halkı selamladılar. 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü dolayısıyla şehit ve gaziler anısına deniz araçlarıyla İstanbul Boğazı'nda saygı seyri yapıldı.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü ailesi olarak gazilerimizle ve şehit yakınlarımızla her yıl olduğu gibi bu destansı günde burada İstanbul Boğazı'nda şehitlerimizin anısına saygı seyri gerçekleştiriyoruz.
Milletin Zaferi'nin 8. yıl dönümündeki etkinliğe Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nde görevli gazilerle şehit yakınları da katıldı.
Vatanımıza, hürriyetimize, cumhuriyet ve demokrasimize kastedecek hainlere asla geçit vermeyeceğiz. Gerekirse hepimiz Ömer Halisdemir gibi şehit olacağız ama gafillerin de emellerine ulaşmasına asla izin vermeyeceğiz.
Saygı seyri Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'nün merkez yerleşkesinden başladı.
8 deniz aracı Beylerbeyi'nden hareket etti. 15 Temmuz'da şehit olan kahramanlarımızın aileleri ve gazilerimizin yer aldığı araçlarla Boğaz'da sahil boyunca halkı selamladı.
Seyir ve su gösterilerinde hızlı tahlisiye botları, rip botlar ve römorkörler yer aldı.
Bizim için gerçekten o geceyi anlatmak kolay olmuyor. Zor bir geceydi. Bu törenlerin yapılması, anmaların yapılması bizi çok gururlandırıyor. Hain darbe girişinin unutulmaması, gelecek nesile de bunların anlatılması bizim için tabii ki de önemli.
Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nün ardından Ortaköy ve Beşiktaş'a geçildi. Ardından Üsküdar'a ulaşıldı. Boğaz'ın iki yakasında bekleyen halk selamlandı ve deniz araçları bölgede su gösterisi yaptı.
Ben köprüdeydim, 15 Temmuz Köprüsü'ndeydim. Köprüde vuruldum. Vurulsam da, ölsek de bu vatan için canımız feda. Allah bu ve bunun gibi vatan hainlerine bu toprakları bırakmayı nasip etmesin diyorum. Tabii ki böyle etkinlikler güzel. Hatırlamak, hatırlanmak, o günleri unutmamak için önemli.
Saygı seyri hatıra fotoğrafıyla son buldu.